Bismillah, elhamdülillahi ve kefa ve selamun ala ibadihillezine istafa. Kâle İmam Müslim rahmetullahi aleyh. Haddeseni Muhammed ibn Abdullah ibn Kuhzaz. Kâle semi'tu Abdullah ibn Uthman ibn Cebele yekul kultu li Abdullah ibn Mübarek men hâzâ racul ellezî raveyte anhu hadîse Abdullah ibn Amr'in yevmul fıtri yevmul cevaiz. Bu Abdullah bin Amr'ın yani rivayet ettiği efendim yevmul fıtri yevmul cevaiz hadisini kendisinden duyduğun, dinlediğin, rivayet ettiğin adam kimdir? Kâle Süleyman ibn Haccac. Unzur ma vada'te fi yedike minhu. Şimdi bu yevmul fıtr yevmul cevaiz hadisi dediği e, bu yevmul fıtır dediğimiz hangi gün? Yevmu idil fıtır. Yani insanların oruçtan sonra iftar ettikleri efendim o ilk gün ki bayram, yani Ramazan bayramının da ilk günü, o gün cevaiz günüdür. Yani o gün hediyeler günüdür. O gün insanlar bayrama çıktıklarında melekler yol ağızlarında dururlarmış. İşte hadi bakalım rahmeti bul olan Rabbinize gidin. Bugün siz için cevaiz yani ödül günüdür filan, tuttuğunuz oruca karşılık derlermiş. Böyle biraz uzunca bir hadis. Şimdi bu hadisi rivayet ettiğin kim o? Diyor ki Süleyman bin Haccac, unzur ma vada'te veya ma vada'tu fi yedike minhu. Hem nasıl okuyacağımız, yani hitap sigası üzere mi, mütekellim sigası üzerine mi, vada'te mi, vada'tu mu okuyacağımız, hem de ne anlayacağımız izaha ve tahkika muhtaç. Nevevi bunu bir şey olarak anlıyor. Yani iki türlü okunabileceğini söylüyor. Bunu bir övgü olarak anlıyor. Ama bu bahsettiğim Kurratu Aynil Muhtaç isimli şerhin yazarı, bu Etiyopyalı mübarek diyor ki ya böyle anlamak, çünkü baktığın zaman Süleyman bin Haccac'la ilgili cerh var diyor. Eleştiri var. Yani bunu nasıl böyle anlarız? Şimdi düşünelim bakalım nasıl anlaşılabilir? Yani Abdullah bin Mübarek bundan hadis rivayet ediyor. Bir sikanın birisinden hadis rivayet etmesi onu tevsik anlamına gelir mi? Bazılarına göre evet, bazılarına göre hayır. Bu şey yapılabilir. Bakın ne diyorum? Benden kalacak bir cümle varsa, yani bu hadis ilminde hiçbir hususta mutlaklık söz konusu değil. Yani şimdi dedik ki birileri diyorlar ki evet bu onun tevsik anlamına gelir. Birileri diyorlar ki bu tevsik anlamına gelmez. Mesele bu kadardan ibaret değil. Diyelim ki bu tevsik anlamına gelmez diyenler bu hükümden bazı isimleri istisna ediyor olabilirler. Kimi? Mesela diyelim ki fulanun la yervi illa anfika denilen isimleri. Yani bu aşırı titiz, aşırı hassas isimleri. Bunlar birisinden rivayet ediyorsa anla ki o sikadır, başka türlü ondan rivayet etmez diyenleri. Ama bu da bir kanaat. Bu da bir genelleme, bu da tahkike Muhtaç nihayetinde. Ama genel olarak söyleyecek olursak gelmemeli. Yani hadis tenkidi mantığını az çok artık öğrenmiş insanlar olarak gelmemeli. Niye? Evet, böyle bir titizlik söz konusu olabilir. yüz raviden doksan beşi ile ilgili, doksan yedisi ile ilgili böyle bir titizlik söz konusudur. Ama arada bir, iki, üç ravi vardır. O ravilerden hadis rivayet edilmiş olabilir ve bu ravilerde güvenilir ravi olmayabilir. Veya bir başka gerekçe söylenen doğru olabilir. Yani işte o münekkidin e, nakdına, tenkidine göre, yani ona göre, yani ravi saduk, sika olabilir ama bir başkasına göre biz incelediğimiz zaman bize göre olmayabilir. Dolayısıyla Abdullah bin Mübarek'in mücerret ondan hadis rivayet etmesinden bir tevsik çıkaramayız. Öyleyse bu ifadeyi nasıl anlayacağız? Yani eline ondan ne koyuyorsun bak veya elime ondan ne koyuyorum bak. Şimdi unzur ma vada'tu fi yedike minhu diye okursa elime ondan ne koyduğuma bak. Yani ben ondan ne alıyorum, ne hadisi rivayet ediyorum ona bak deyince şunu mu anlıyoruz? Yani ben bu hadisi ondan rivayet ediyorum, öyleyse bu hadis yani makbuldür. Bunu mu anlıyorum? Ha?
Eğitimde hocam ma vada'tu demiş.
Yok. Burada da ma vada'tu diye şey yapmış da yani ma vada'tu diye okumanın önünde engel ne? Yani bunu düşünmek lazım. Ha, sen öyle olursa ma vada'te eline ne koyuyorsun bak. Evet, yani bu hakkında cerh olan birisi olabilir. Ama bir ravinin mecruh olması bütün rivayetlerinin iskatını, ihdarını gerektirmez. Sen ondan hangi rivayetleri aldığına bak. Yani intika, intikap suretiyle al. Böyle okursak bu daha kolay. Ama ma vada'tu diye okursak o zaman sen bak, ben ondan ne rivayet ediyorsam yani o sahihtir, onu al veya ne rivayet etmiyorsam onu alma gibi anlayacak olursak İbn-i Mübarek'in hadisi tasih ettiğini söylemiş oluruz. Yanlış hatırımda kalmadıysa zayıf bir hadis. Bu itibarla sanki ma vada'te fi yedike minhu daha uygun, daha doğru olabilir. Allahu alem. Burada belirleyici olan bu ravi üzerinde etraflıca bir inceleme. Ancak bu sözde kastedilenin ne olduğunu o açığa çıkarabilir. Biz buradan şunu anlamış oluruz. Yani Abdullah İbn-i Mübarek de bu raviden rivayet ediyor ama sen buna bakma. Mücerret rivayeti ölçü alma. Ne yapıyor? İntika ile seçerek ondan rivayet ediyor. Sevri de öyle. Bütün imamlar zayıf ravilerden hadis rivayet ediyorlar. Ama ihticac için değil.
Yani itibar için, marifet için vesaire. Peki. قال ابن قهزاذ وسمعت وهب بن زمعة يذكر عن سفيان بن عبد الملك قال قال عبد الله يعني ابن المبارك رأيت روح بن غطيف صاحب الدم قدر الدرهم. Bir hadis var aşağıda üç numaralı dipnotta Fuat Abdülbaki onu nakletmiş. Tu'adu salatu min kadri dirhem, yani mineddem. Yani bir dirhem miktarı kadar, işte biz avu, avuç, avuç içi falan diyoruz ya, el ayası kadar kan efendim dolayı namaz iade edilir. Bu kesinlikle doğru olmayan, aslı olmayan bir hadis. Şimdi diyor ki bu hadisi rivayet eden sahibe dediği, yani bu hadisi rivayet eden, bu hadiste tanınan Rah bin Gutayf'ı gördüm. Ve celestu ileyhi meclisen, ve bir seferinde onunla oturdum. Fecealtu estahyi min ashabi en yeravni calisen ma'ahu kurha hadisihi. Ya beni birisi görür de bu adamla otururken diye yani haya ediyorum. Niye? Çünkü yani hadisi bozuk, hadisi istenmeyen, hadisi alınacak birisi değil. Ha niye oturuyor? Marifet için, bilmek için değil mi? Kâle haddeseni İbn Kuhzaz. Bakın dikkat ederseniz Muhammed İbn Kuhzaz'dan artı sıra rivayetler var. Bu bize ne söylüyor arkadaşlar?
Kaynaktan rivayet.
Değil mi? Bu hemen bir kaynağı düşündürüyor. Bakın senetleri okurken buna dikkat edeceğiz. Aynı senet tekrar edip duruyorsa bu muhakkak bize bir kaynak bilgisini veriyordur. Demek ki cerh tadil ile ilgili efendim veya işte duafa ile ilgili bu zaten bir kitabı var.
Daha önce de bu
Ya işte ben şimdi burada aklıma gelince burada söyledim. Yoksa bu okuduğumuz yerlerde de yine geçti. Diyor ki kâle semi'tu Vehben yekûlu an Sufyan an İbn Mübarek kâl bakiyye sadukul lisan velakinnehu ye'huzu ammen akbele ve edber. Bakın burada hep zayıf ve metruk ravilere örnekler var ve bu ravilerin ulema tarafından cerh edildiği, mutlak veya nisbi cerhe maruz kaldıkları anlatılıyor. Bakiye kim? Meşhur Bakiye. O kadar meşhur ki bilmeyen yok. Ahadis-i Bakiye leyset nakiye fekun minha ala takiye denilmiş birisi. Bakiye bin Velid el-Himsi, yani müdellisin önde giden, hani müdellisin şahı diyorlar ya, müdellisin önde gidenlerinden kefirut tedlis ve tesviye. Sadece tedlis olsa problem değil. Tedlis-ü tesviyeyi çokça yapan birisi. Geçen birisi bana soruyor. E peki tedlis-ü tesviyeyi çok yapıyorsa bu adaletini cerh etmez mi? O zaman bundan rivayeti terk etmeleri lazım. İşte tedlis bütünüyle bilinmeden, bütün o şubeleriyle, o suretleriyle filan, yani bunu anlamak, açıklamak kolay değil. Şimdi İbn-i Mübarek diyor ki ya Bakiye aslında sadukul lisan. Yani fi nefsihi demek. Aslında, aslında saduk bir ravi. Sadukul lisan bir ravi. Ama problemi nerede? وَلَكِنَّهُ يَأْخُذُ عَمَّنْ أَقْبَلَ وَأَدْبَرَ. Ama adamda bir titizlik, bir seçicilik, bir seçkinlik yok.
Ammen akbele ve edber, ammen hebbe ve debbe, anil gaffi ve semin. Farklı ifade. Yani önüne gelen herkesten, yervi an kulli men lev, men işte lakiye. Herkesten rivayet ediyor. Gelenden de gidenden de. Yani zayıftan da sağlamdan da rivayet ediyor. Ama tabii tek problem, tek problem bu değil yani. Değil mi?
لكن التدليس نوع من يعني صدوق اللسان، تدليس تسوية، يعني في كذب.
Tabii. Ha. La. فلو قلنا فيه كذب إذن لجرحناه جرحا شديدا وأسقطنا روايته بالكلية. ولكن مع ذلك كثير من المحدثين يروون عنه وليس للاعتبار فقط.
لا.
Bir kitap yayınlandı. Ama çok eski. Ben aldım onu. Ama sonradan da daha geniş bir kitap mı yayınlandı? Ruzzu denen birisinin Bakiyye ibn Velid fil Mizan mı? Böyle bir kitabı yayınlandı. Yani Bakiye'yi şey yapan, inceleyen, yani hakkındaki durumu netleştirmeye çalışan bir de bunun bir arkadaşı var. Aynı bunun gibi El-Velid bin Müslim el-Dimeşki. İlginçtir yani. Birisi Himsi, öbürü de Dimeşki. Bakın coğrafya. Burada okuduğumuz bu kas mas dediğimiz problemli ravilerin çoğu Küfe Basralı. Iraklı. Yani mesela diyelim ki duafa literatürü bir de bu açıdan tasnif edilse, değil mi? Yani görülse, bu da mesela böyle bir çalışma olsa, sadece bu ravilerin nereli oldukları, tamam. Sadece bunlar üzerinden bir tasnif görsek mesela.
نسبة
Diyelim ki on bin, on bin değilse işte diyelim ki beş bin zayıf ravi nispeleri üzerinden, ama tabii incelenecek nispeleri. Çünkü birden yere fazla yere nispet var. Gerçekten nereli, nerede yetişmiş? Yani o işte rivayetinin, hadisçiliğinin hangi şehre borçlu, hangi bölgeye, beldeye, bunun üzerinden çok şahane bir şey olur yani.
لكن يعني في قوله لكنه يأخذ عمن أقبل وأدبر، بقية بن الوليد مشهور بتدليس التسوية، يعني المشكلة فيه،
Peki. Heh. Hı. Tamam.
يعني هو يأخذ عمن أقبل وأدبر تمام، لكن هو أيضا يسوي الإسناد، هل هي المشكلة فيه؟
Tamam. Yani izen, izen yani yani عنده مشاكل. إحدى المشاكل هي هذا أنه لم يكن عنده يعني التثبت والتريي يعني والتريث والتروي لم يكن عنده، فكان يأخذ يعني يروي عن كل أحد، الله أعلم. يعني قد يكون قد يكون بعض الخطأ ليس منه، قد يكون هذا معناه أخطاء أوهام بقية، قد يكون بعضها ليست منه، بعضها يكون يعني من غيره، من شيوخه الذين يروي عنهم.
هو بقي لأن العبارة فيه الدفاع عن بقية.
نعم، بس يعني هذا قول لعبد الله بن المبارك فلا نقطع. Peki قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن مغيرة عن الشعبي قال حدثني الحارث الأعور الهمداني وكان كذابا. El-Hemdani, El-Hemdani diye okuyabiliyor muyuz? İki türlüden.
Hayır.
Niye?
Siz uyarıyordunuz Hocam çünkü birisi kabile, birisi.
El-Hemdani yani nisbetun ila efendim Hemdan ve huve batın. Batın min e, el-Yemen herhalde. Yani bu Yemen'deki bir e, kabile Hemdani, ama Hemedan dediğimiz bir belde, bir şehir. Nerede? Horasan, eski Horasan'da, yani İran'da. Dolayısıyla bu yani e, bunlardan bir kısmı Irak'a yerleşmiş. Eğer Iraklıysa yani Yemen'den bazı kabileler Irak'a, Sevadül Irak'a yerleşmişler. Yemenli ise veya efendim Iraklıysa muhtemelen El-Hemdani. Yok Horasanlı, İranlıysa muhtemelen El-Hemedani genellikle ve kâne kezzâben. Bu Hazreti Ali'nin ashabından Iraklı, dolayısıyla El-Hemdani. Hazreti Ali'nin şiasından, ashabından birisi ve kâne kezzâben. Bunu söyleyen kim? Şabi. Şabi yani evvelü men fetteşe anir rical mıydı? Yani öyleydi değil mi? Şube ile Şabi bunlar başı çekenler. İlk efendim ravi değerlendirmesi, kaynak sorgulaması, senet sorgulaması yapanlar da bunlar. Niye? Çünkü yalan ilk defa yani göze batacak şekilde Irak coğrafyasında ortaya çıkıyor. İlk sorgulama yani kaynak sorgulaması, ravi sorgulaması da orada yapılıyor. Diyor ki yani haddeseni el-Harithül A'var, yani gitmiş bizatihi kendisinden dinlemiş ve kâne kezzâben. Bakalım diğer rivayetlere. Kâle haddesena Ebu Amir Abdullah ibn Berrad el-Eş'ari kâle haddesena Ebu Usame عن مفضل عن مغيرة قال سمعت الشعبي يقول حدثني الحارث الأعور وهو يشهد أنه أحد الكاذبين. وهو يشهد kim? Kendisi. Yani o konuşmasıyla konuşması yani ve huve yeşhedü kendisiyle ilgili söylüyorsa o zaman yani mütekellimden gıyaba dönmüş olacak. Ama eğer yani Harisül A'ver'i kastederek söylüyorsa ve huve yeşhedü sanki öyle anlıyorum ben. Ennehu yani konuştuğu, naklettiği kendisinin yalancı olduğunu söylüyor, bağırıyorsa. Yani e, şahitliği, yalancı olduğunun şahitliği kendi rivayeti. Efendim şahidi kendi rivayeti diyor. Şimdi bakın bunun yani hepsini okuyalım sonra konuşacağız. Bunun gerekçeleri yani bu tartışılan bir ravi. Bugün de tartışılıyor. Ee, yani Elbani efendim işte Haris'in Şii olduğu, yani Gulat-ı Şia'dan Rafizi olduğu vesaire söylüyor. Dolayısıyla o senetleri yani senedinde bulunduğu rivayetleri tazif ediyor, tekzip ediyor filan. Ama bu Gumariler bunlar yani Fastancalı Var. Sadece bu kadar değil. Haseni oldukları için, Ehli Beyt'ten oldukları için yani bunlarda görünen bir teşeyyü damarı var. Bunlar efendim işte bu gibi yani Haris gibi Şia'dan olup e, tenkide uğrayan ravileri yani savunmaya meylediyorlar zaman zaman. Nitekim bunların en küçüğü yani üç, sekiz kardeşler de üç tanesi hadiste yoğun şekilde ilgileniyor. Birisi en büyükleri Ahmedül Gumari, ikincisi ortancaları ve en çok yönlü olan gerçekten bir alim diyebileceğimiz Abdullah el-Gumari. Üçüncüsü de küçük kardeşleri, o da büyüğüne benziyor. Bunlar İbn Hazm meşrep, ehli hadis hiddetinde insanlar. Abdülaziz el-Gumari, Abdülaziz'in küçük bir cüz'ü var, bende var. Kahire'den almıştım. El-Bahith an ilel-it fil Haris. Yani burada Haris'i şey yapıyor, tevsik ediyor filan. Ama genel kanaat zayıf olduğu yönünde. Ezan dinlesek.